Arkadaşlar merhaba. Bir Tezmaksan eğitim günlerinde yine beraberiz. Bugün C N C tornalarda iç çap dış çap tornalama çevrimlerinin üçüncüsü olan G yetmiş üç profil tornalama çevrimini hep beraber incelemeye çalışacağız. G yetmiş üç, yetmiş bir ve yetmiş iki cycle'larının ortak birleşiminden e, oluşturulmuş bir cycle'dır. G yetmiş birde bildiğiniz üzere pasoyu X'ten alıp Z'ten tornalıyordu. G yetmiş iki cycle'ında ise pasoyu Z'ten alıp X'ten tornalıyordu. G yetmiş üç çevrimi ise her ikisini beraberinde bütün profili tekrar ederek tornalamaya çalışır. Bunun kullanım amaçları nelerdir? Ee, şöyle açıklamaya çalışayım isterseniz sizlere. Bilgisayarım yine kastı. G yetmiş üç profil tornalama çevrimi C N C torna makinalarında profil tornalama ve tekrarlama amaçlı olarak kullanılır. G yetmiş üç C N C kodu tornalarda dökümden çıkmış ve sabit talaş payı olan parçaların işlenmesinde kullanılır. Bu parçaların profili artan ya da azalan ölçülerde geometriye sahip olabilirler. G yetmiş üç çevriminden sonra da G yetmiş çevrimi ile bırakılan son finish pasosu alınarak işleme çevrim biti tamamlanabilir. G yetmiş üç çevrimi kalıptan çıkan profili belli olan malzemelerin işlenmesinde kolaylık sağlar arkadaşlar. Çevrimi şöyle bir incelemeye kalktığımızda yine cycle'larda olduğu gibi iki satırda yazıyoruz. G yetmiş üçün ilk satırında U yetmiş birdeki gibi yarı çapta kaldıracağı paso miktarı.
W yetmiş iki çevriminde olduğu gibi Z ekseninde kaldıracağı paso miktarı. R burada geri kaçma miktarı değil arkadaşlar. yetmiş bir ve yetmiş iki cycle'larında R geri kaçma miktarıydı. Burada çevrim tekrarlama sayısı olarak karşımıza çıkıyor. yetmiş üçün ikinci satırında yetmiş bir ve yetmiş ikinci cycle'larının aynısı P çevrim başlangıç satır numarası, Q çevrim bitiş satır numarası, U çapta bırakılan finişe paso miktarı, W finişe bırakılan Z'te paso miktarı, F tur başına ilerleme. Biraz incelemeye kalkarsak, açıklamaya çalışabilirsek, e, finish için talaşa bırakılmak istemiyorsa, ikinci satırda U ve W finish'e paso bırakmak istemiyorsak, ya her ikisine de sıfır yazacağız veya her ikisini de yazmasak da olur. Çevrim bunu kabul ediyor arkadaşlar. G yetmiş üç çevriminin amacı takım yolunun talaşın olmadığı bölgelerde verimli bir kesim yapmaktır. Biraz sonra çeşitli örnekler üzerinde anlatmaya çalışacağım. G yetmiş üç profili tornalama ve tekrarlama çevrimi dökümden çıkmış parçaların yüzeyinden ince talaş alarak temizlemek için kullanılır. Ham malzemeleri sıfırdan işleyerek profili tornalamak için çok tercih edilmez. Bu tarz işlemler için genel olarak G yetmiş bir tornalama çevrimi veya G yetmiş iki çevrimleri kullanılır. Dolu malzemeler için söylüyorum arkadaşlar. G yetmiş üç çevrimi çevrim satırından sonra döngü içerisinde verilen F değerleri kullanılmaz. Sadece ne G yetmiş finish tornalama çevriminde kullanılır. G yetmiş üç çevriminin içerisinde G kırk bir ve G kırk iki takım yarı çap telafileri kullanılamaz. Eğer programda kullanılırsa da G yetmiş finish paso çevrimi sırasında kullanılır. Bu soru bana birçok kez gelmeye başladı arkadaşlar. Ee, takım uç yarı çap telafileri işte çevrimde kullanılmıyorsa nerede kullanılıyor? Nasıl kullanılabilir? Veya işte e, benim diğer tezgahımda kullanıyorum. Program kabul ediyor. Aynı programı yeni gelen makineye yazıyorum. Burada kabul etmiyor gibi. <coughs> Sorularla sıkça karşılaşmaya başladık arkadaşlar. Ee, şöyle cevap vermeye çalışayım sizlere. O I T C kontroller, T C kontrollerde veya T D kontrollere kadar e, cycle'ların içerisinde G kırk bir kırk iki yarıçap telafilerini kabul ediyordu makine. Fakat e, daha sonra çıkan T D'lerin son versiyonları ve T F ve T F Plus'larda bu yarıçap telafilerini kullanamıyoruz. Makine kabul etmiyor. Programın içerisinde de hata veriyor arkadaşlar. Pekala nereye yazabiliriz hocam derseniz, çevrime başlamadan önce, biraz sonra e, örnek programı üzerinde de e, göstermeye çalışayım. Çevrime başlamadan önce yarıçap telafisini te, takıma belirtmekte fayda var. Daha sonra da çevrimi e, oluşturup parçayı işleyebiliriz. Finish profili tanımlanan P ve Q satırları mutlaka G yetmiş üç ile aynı satırda yazılmalıdır. Eğer araya başka satır veya satırlar yazılırsa da aktif olmaz arkadaşlar. Bazı örnekler üzerinde parçayı e, çevrimi incelemeye çalışalım. Bir operasyon programı açtık. O numaralı bir programı açtık. Takımımızı çağırdık. Dönme şartlarımızı oluşturduk. Hızlıca X yetmiş Z on milimetre parça profiline yanaştık. G yetmiş üç cycle'ını oluşturmaya başladık. Yarıçapta üç çapta altı milimetre paso ile bu işi yap dedik. Z ekseninde iki milimetre paso ile al dedik. Ve bu çevrimi e, iki kere tekrar et dedik. Bu profili iki kere tekrar et dedik. P on Q yirmi satırlarının arasına çapta bir milimetre, boyda onda üç milimetre paso bırakarak bu profili işledik. Daha sonra normal şartlar altında e, programımızı yazıyoruz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik olmadan neydi? E, parçanın üzerinden finish pasosu alınıyormuş gibi programı yazıp cycle'ımızı oluşturuyoruz. İsterseniz programı da oluşturmaya çalışalım. En küçük çap olan yirmi çapa hızlıca indik. E, G bir ile Z eksi ona kadar gittik. Radyus başlangıç noktasına. Saat yönünde G iki dairesel ilerlemeyi verdik. X kırka çıkarken Z eksi yirmiye geldik. Radyus on milimetre olduğunu belirttik. Dairesellikten doğrusallığa geriye geldik Z G bir ile. <clears throat> Z eksi otuza kadar ilerledik. Ee, N yirmi ile N yirmide X altmışa çıkarken Z eksi elliye gittik ve cycle'ımızı bitirdik. Daha sonra en büyük kuralımız neydi? Bütün çevrimler başladığı noktaya geriye gelen, gelir kuralını burada da uyguluyoruz. Aynı takımla e, G yetmiş finish tornalamasını oluşturduk ve takımı uygun mesafeye götürdükten sonra programı sonlandırmış olduk arkadaşlar. Daha değişik örnekler vermeye çalışalım. Çevrim bittikten sonra takım ilk başladığı pozisyona geriye döner demiştik. Döküm dövme gibi parçaların işlenmesi için kullanılan bir çevrimdir. Parçanın işlendikten sonraki ölçülerin offsetlenerek takım yolu oluşturulmalıdır. Diğer çevrimlerde olduğu gibi P ve Q değerleri teknik resimdeki formun başlangıç değerleri ile belirtilir. Bu değerler başlangıç ve bitiş için en satır numaralarını ifade eder. P'nin yanındaki değer komutu tanımlamaya başladığımız ilk n değeri ile aynı olmalıdır. Örnek olarak vermeye çalışırsak P on ise başlangıç satır numaramız N on olmalıdır. Yine dipnot olarak belirtmeye çalışayım. G yetmiş üç çevrimi M D I modunda, yani Manual Data Input'ta altında çalıştırılamaz. Yine G yetmiş üç komutu kodu yazılan satırlarda M doksan sekiz ve M doksan dokuz komutları kullanılamaz. Neydi bunlar? Bir hatırlamaya çalışalım. Alt program çağırma ve alt program sonu. Yani şey, bu şu anlama geliyor. Çevrim içerisinde alt program çalıştırılamıyor arkadaşlar. Bu çevrimde kesici P noktasından başlayarak işlenecek profilin parçanın profilini takip ederek talaş kaldırır ve kesici takımın başladığı noktaya geriye döner. U bir değeri kadar parçaya dalarak profile uygun talaş kaldırma işlemini finish paso payı kalıncaya kadar devam ettirir arkadaşlar. Başka bir örnek altında incelemeye çalışalım. Takımımızı çağırdık, dönme şartımızı oluşturduk. Parçaya yaklaştık. X yüz yirmi beşe Z beşe yanaştık.
G yetmiş üç U bir buçuk W bir R üç dedik. Burada anlamları neydi? Yarıçapta bir buçuk, çapta üç milimetre paso alarak, boyda bir milimetre paso alarak bu işlemi, bu işlemleri e, üç kere tekrar ederek parçayı işledik. Neydi? P beş ile Q altı arasını, yani N beş ile N altı arasını profili tekrar ederek parçayı işlemeye çalış. Burada dikkat ederseniz finish'e paso bırakmadığımız için, çapta ve boyda finish'e paso bırakmadığımız için ikinci satırda U ve W komutlarını yazmadık arkadaşlar. Biraz programı incelemeye kalkarsak, e, N beş çevrim başlangıç satırında e, çevrimin işleyeceğimiz en küçük çap olan kırk çapa indik. G bir ile Z sıfıra dokunduk. X elliye çıkarken Z eksi dörde gittik. Z eksi yirmi beşe kadar ilerledik. X doksan altı R on ikinin başlangıç noktasına geldik. Dairesel olarak doğrusallığı daireselliğe çevirdik. Saat yönünün tersi olduğu için G üç yazdık. X yüz yirmiye çıkarken Z eksi otuz yediye gittik. Radyüs miktarı olan on ikiyi belirttik. Daireselliği doğrusallığa çevirdik. Z eksi elliye kadar G bir ile ilerledik. N altı ile X yüz yirmi yediye çıktıktan sonra çevrimimizi bitirdik. Ve makinemizi referans noktalarına çektikten sonra programı bitirdik arkadaşlar, sonlandırdık. Şimdi burada farklı takımlarla e, farklı bir program incelemeye çalışalım. Takımımızı çağırdık, dönme şartlarımızı oluşturduk. X doksan Z sıfıra geldik. G bir ile bir alın tornalama işlemi yaptık. Daha sonra X seksen dokuza Z beşe ayrıldık. Ve çevrimimize burada başladık. G üç çapta, yarı çapta bir buçuk çapta üç milimetre paso al dedik. Boyda bir buçuk milimetre paso al alırken bu cycle'ı on kere tekrar et dedik.
Bu cycle'ı N elli ile N seksen satırlarının arasını çapta onda beş milimetre, boyda onda iki milimetre paso bırakarak işle dedik. Programı biraz inceleyelim. Çevrimin başlangıcı işleyeceğimiz en küçük çap olan otuz çapa geldik. <clears throat> G bir ile Z eksi ona kadar ilerledik. X altmışa çıkarken Z eksi yirmiye gittik. X otuza ilerledik. R onun başlangıç yerine. Doğrusallığı daireselliğe çevirdik. G iki ile saat yönünde dönmeye çalışıyoruz. G iki dedik. X seksene çıkarken Z eksi kırka gittik. Radius on miktarını e, yazdık. Daireselliği doğrusallığa çevirdik. G bir ile Z eksi seksene kadar gittikten sonra bu işlemi bitirdik. Daha sonra çevrim nereye gelmişti? Özür dilerim. Takım nereye gelmişti? Başlangıç noktasına geldi. N sekseni gördüğünden dolayı. Takımı uzaklaştırdık. Tareti güvenli bir noktaya aldık. İkinci e, istasyondaki takımı çağırdık. Dönme şartlarını oluşturduk. Tekrardan başlangıç noktasına geldik. G yetmiş P elli Q seksen arasını copy paste yaparak, yani yukarıdaki profildeki yazdığım noktaları tekrardan işle dedik. Profili işledikten sonra tek satırda tezgahı uzaklaştırdık ve programı bitirmiş olduk arkadaşlar. Farklı bir resmi inceleyelim. Burada G kırk iki takım yarıçap telafisini nereye yazarız diye bir sorumuz vardı. Burada e, şunu belirteyim arkadaşlar. Programı birazcık incelemeye çalışırsak program numarasını oluşturduk, takımı çağırdık, dönme şartlarını oluşturduk. <coughs> Özür dilerim, dün e, bayağı bir gürültülü ortamda bulundum. Orada bir eğitim esnasında yüksek sesle konuşmaktan biraz boğazlarım tahriş olmuş. Özür diliyorum.
Takımı yanaştırdık parçaya. X yüz Z beş, X yüz beş Z iki M sekizde suyu açtık. Bu arada G yetmiş üç cycle'ına girmeden önce Z iki yerine Z beş yazabiliriz arkadaşlar. Daha uzak bir mesafeye konumlandırırız. G kırk iki, G bir, hatta şöyle yazmaya çalışayım. Araya bir satır açalım arkadaşlar. G kırk iki, G bir, Z dört, F sıfır nokta iki ile yukarıdaki setimizi de beş yapalım. Burada takım yarıçap telafisini G yetmiş üç cycle'ına girmeden önce belirtmiş olduk. Daha sonra da çıkışta B kırk bunu iptal ettik arkadaşlar. Yarıçap telafisini iptal ettik. Burada yine ikinci takımda, yani finish pasosunda seti yine aynı şekilde konumlandıralım. G kırk iki, G bir, Z dört, F sıfır nokta iki diyerek takım yarıçap telafisini oluşturmuş olduk. Burada finish'in de iptalini verelim. Burada inceleyelim arkadaşlar tekrardan. Yarıçap telafisini bu şekilde e, cycle'a girmeden önce G yetmiş bir, yetmiş iki ve yetmiş üç cycle'larına girmeden önce de bu işlemleri e, yarıçap telafisini burada oluşturabiliriz. Burada dikkat edeceğiniz tek bir nokta var arkadaşlar. G kırk iki komutunu birçok yerde e, arkadaşların yazdığını görüyorum. G kırk iki komutunu tek bir satırda e, bırakıyorlar, yazıyorlar. Bu şekilde oluşturmaya uğraşıyorlar. G kırk iki yarıçap telafisi aynı bulunduğu satırda hareket yoksa olmuyor arkadaşlar.
Muhakkak hareketli bir satırda olması gerekiyor. Bunu da belirtmekte fayda görüyorum. Birçok arkadaş bunu e, tek satırda yazıyor ama telafiyi yapmıyor, yaptıramıyor. Gördüğünüz üzere G kırk iki yarıçap telafisi hareketli bir konu, e, eksende yazmak zorundayız. Ha, bunu Z ekseninde mi e, yap, yazmamız gerekiyor? Hayır, X ekseninde de yapabiliriz. Bu fark etmiyor. G yetmiş üç komutunu profil için oluşturduk, yazdık. G yetmiş üç dedik. Yarıçapta bir buçuk, çapta üç milimetre paso alırken boyda iki milimetre talaş kaldır dedik ve bu çevrimi yedi kere tekrar et dedik. Yani profili yedi kere tekrar ederek parçayı işlemeye çalışacak. Çevrimin birinci ve ikinci satırları arasını çapta onda altı, boyda onda bir paso bırakarak tur başına sıfır nokta yirmi beş ilerleme ile işlemeye başladık. N bir G, G bir X otuz dört işleyeceğimiz en küçük çap. Z sıfır noktasına dokunduk. X otuz sekize çıkarken Z eksi ikiye gittik. Pahımızı kırdık. Z eksi otuza gittik. Doğrusallığı daireselliğe çevirdik. Radyusumuzu oluşturuyoruz. Saat yönünün tersi şeklinde G üç X altmış sekize çıkarken Z eksi kırk beşe gittik. on beş radyusu belirttik. Daireselliği tekrardan doğrusallığa çevirdik G bir ile. Z eksi altmışa gittik. X seksene çıkarken Z eksi yetmişe gittik. Z eksi seksen iki buçuğa gittik. X doksan sekize çıktık. Özür dilerim. Z eksi doksan sekize gittik. X yüze gittikten sonra çevrimi bitirmiş olduk. Daha sonra makine nereye geldi? İlk e, konumladığımız yere geldiğinden dolayı bundan sonra takımı güvenli bölgeye alırken de takım yarıçap telafisini iptal etmiş olduk. İkinci takımı çağırdık. Dönme şartlarını oluşturduk. Tekrardan parçaya yanaştık. Takım yarıçap telafisini finish çevrimine girmeden önce yazdık.
G yetmiş ile P bir Q iki dedik. Finish çevrimini e, oluşturduk. Pasoyu kaldırdıktan sonra, takım işini bitirdikten sonra yarıçap telafisini iptal ederken de takımı güvenli bölgeye almış olduk. Arkadaşlar bazı e, soruların içerisinde şu da geliyor. G kırk iki yarıçap telafisini birinci takım için açtım. İkinci takım için, başka bir takım için de kullanabilir miyim? Hayır arkadaşlar, bu şekilde e, yarıçap telafileri kullanılmıyor. Ayrıca e, bu konuyu da ilerleyen günlerde incelemeye çalışacağız. Hatta görsel olarak incelemeye çalışacağız. E, G kırk iki komutu birinci takım için oluşturulur ve takım işini bitirdikten sonra G kırk ile iptal edilir. İkinci takım kullanılacaksa ikinci takım için ayrıca yarıçap telafisi açılır. İşi bittikten sonra, takımın işi bittikten sonra e, güvenli bölgeye giderken G kırk ile yarıçap telafisini iptal ederiz arkadaşlar. Bugün tornalama çevrimlerinin üçüncüsü olan G yetmiş üç cycle'ını incelemeye çalıştık hep beraber. İlerleyen günlerde diğer derslerimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla, mutlulukla kalın. Sorularınız olursa online olarak sitemizden, e, Tezmaksan Akademi'den bana ulaşabilirsiniz, bizlere ulaşabilirsiniz. Her türlü sorularınızı yanıtlamaya çalışırım arkadaşlar. İyi günler, kolaylıklar dilerim.